Herkese merhabalar. Bugün Arefe günü. Yarım gün çalıştım. Eve geldim. Eve geldikten sonra canım pişi istedi. Bizim oralarda Arefe günü sabahları pişi veya çörek yapılır ve bu komşularımıza, mahalledeki maddi durumu olmayanlara ya da hayvanlara dağıtılır. Burada yaş mamanın 3'te 1'ini kullanıyorum. Küçük kapta da 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da şeker bulunuyor. Sıcak su değil, ılık suya ekleyip ondan sonra da karıştıracağım. Bu saniyelerde Zekeriya arkada sürekli miyavlıyor. Pankek sanıyor çünkü.
Efendim aşkım. Bu pankek değil. Süt yok burada bak farkındaysan. Pankek yapmayacağım. Boşuna heveslenme yani. Hayır. Pişi yapacağız. Anneanne pişisi. Olur mu Zekoş? Hı? Tamam, olur.
Benim bulduğum tarif 5 kişilikti. O yüzden ben tarifi 2'ye böldüm. 1 su bardağı ılık su, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 2,5 su bardağı un kullandım. Bununla beraber de bir mayanın 3'te 1'ini kullandım. Yoğurduktan sonra kıvamını da yakaladığımdan emin olup streç filmle 1 saatlik beklemeye bırakıyorum. 1 saat bekledikten sonra hamurumu alıyorum. Ben tezgaha kağıt havlu serdim ama siz direkt tezgaha koyabilirsiniz. Her birini ceviz büyüklüğünde alıp hafifçe üzerine bastırıp koyuyorum. Bir 10 dakikada böyle bekleteceğim. Benim anneannem ortalarını delmiyordu ama ben delmek istedim. Böyle daha güzel olacakmış gibi geldi. Ortalarını kaşıklıktan bulduğum herhangi bir şeyle deliyorum. Daha sonrasında da pişirdikten sonra görüntüsü böyle oluyor. Herkese afiyet olsun. Ben bir çay koyup geliyorum.